Bu noktada da gerek Çevre Şehircilik Bakanıma, gerek İçişleri Bakanıma ve o dönemde birlikte çalışmaları yürüten Ulaştırma Bakanıma ve tüm kurumlarımıza, yüklenici firmalara şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Öyle mi? Kocaeli'nden selamlar var. Giresunlu hemşerilerim mi selam gönderiyor? Milletçe mi gönderiyorlar? Maşallah. <laughs> Nereden? Çavuşlu. Bizden de Görele'ye, Çavuşlu'ya selamlar. Değerli kardeşlerim, biraz sonra burada kura ile hak sahiplerine dairelerini inşallah teslim edeceğiz. İçişleri Bakanım seninle konuşmuş. Ben de ilgileniyorum. Tamam. Değerli kardeşlerim, bütün bu güzellikler hepsi Dereli'nin sakini kardeşlerim için. Ama o günü unutmamız mümkün değil. Anında buradaydık. 15 kadar kardeşimiz rahmetli oldu. Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Tüm yakınlarına sabırlar diliyorum. O bir başka felaketti. Ama aynı dönemde biliyorsunuz ardından Rize, Artvin, Kastamonu, Bartın, bütün bu bölgelerde, Bozkurt'ta çok değişik felaketleri ard arda yaşadık. Muğla'da yaşadık. Antalya'da yaşadık. Yani bu yıl bizim için adeta bir felaket yılı oldu. Yılmadık, usanmadık ve bütün bu felaketlerin olduğu yerde bakanlıklarımız, kurumlarımızla beraber gece gündüz demeden çalıştık.
Ve her yerde de bu yıkılan binalarımızdan altyapılara kadar bunları yeniden ayağa kaldırdık. Hala da devam ediyoruz. İşte bugün burada bu mutluluğu yaşadık. Elhamdülillah Dereli'nin şimdi bu güzelliklerini görünce gerçekten ben de mutlu oluyorum. Bir cumhurbaşkanı olarak halkımıza verdiğimiz sözü tutmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Aynı şekilde yine malum diğer ilçemizde de yıkılan yerler, Doğankent, orayı da yine aynen verdiğimiz sözü tuttuk. Köylerde köy kenti olarak şu anda 15-20 kadarını bitirdik ama diğerleri de devam ediyor. Onları da inşallah süratle bitireceğiz. Tabii şu anda dükkanlar teslim edilecek, konutlar teslim edilecek. Biz kardeşlerim inşa ve ihya için varız. Laf ola beri gele yok. İcraat, icraat, icraat. AK Parti iktidarı budur. Bakıyorsunuz öyle bir ana muhalefet var ki yalandan geçilmiyor. Eyvallah. İşte geçen akşam Ulaştırma Bakanım gayet güzel bir şekilde ağzının payını verdi. Adam kendine göre öyle bir taktik yapıyor ki saat 22'de ben televizyona çıkacağım. O da 22'de kendisine ait bir YouTube'u var. Oradan millete sesleniyor güya Cumhurbaşkanı'nı susturacak. Allah razı olsun. Bak ne diyor. Şimdi diyor ki seviyesine inme diyor. Ya seviyesi yok ki seviyesine inelim. Benim için seviye millettir, millet. Milletin de seviyesine inilmez. Milletin seviyesine çıkılır. Çünkü biz Cumhur'dan icazeti aldık. Ve Cumhur'la da yolumuza devam ediyoruz. Evelallah. Ve değerli kardeşlerim, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakı yoluna hamdolsun emin adımlarla ilerliyor.
Fakat benim sizlerden isteğim şu. 2023 bilesiniz ki Türkiye'de bir dönüm noktasıdır. Bu dönüm noktasında hep beraber ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları birlikte çalışmaya var mıyız? Maşallah. Yani siz varız dedikten sonra mesele bitmiştir. Allah'ın izniyle emin adımlarla biz bu yola devam ederiz. Çünkü ülkemizde yapacağımız daha çok iş var. Ve nasıl ki Samsun'dan Sarp'a kadar bu sahili inşa ettik mi? Ettik. Evelallah Giresun'umuzda üniversitesinden tutunuz. Bütün buradaki kurumlarımızı inşa ve ihya ettik mi? Ettik. Ve bugüne kadar fındıkta kimsenin erişemediği noktaya biz verdiğimiz fiyatlarla eriştik mi? Ve biz halkımızdan aldığımız icazet neyse buna göre adımlarımızı attık. Değerli kardeşlerim, sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen biz anahtar teslimine geçelim diyorum. Ve anahtar teslimiyle alakalı da süratle hemen size yine burada verdiğim bir söz vardı. Doğalgaz meselesi. Doğalgaz da geldi mi? Şu anda doğalgazı aldık mı? Ama bu arada ana muhalefet ne yapıyor? Doğalgazın bir haftalık ömrü var diyor. Ya siz ne zaman doğru konuşacaksınız ya? Değerli kardeşlerim, elhamdülillah bizim böyle bir sıkıntımız yok. Doğalgazımız var. Efes Eryomuz var. Tuz Gölü'nün altında doğalgazımız, stoklarımız var. Biz bütün tedbirlerimizi alıyoruz. Biz AK Parti'yiz. Dereli'nin ak kadınları Allah'ın izniyle Dereli'yi ak kılacak. Sağ olun, var olun. Evet, hemen anonsları yapalım.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve öncelikle anahtarlarını teslim almak üzere dükkan anahtarı için Sayın Rukiye Yüksel'i davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Ezilenlerin hür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Çok heyecanlıyım başkanım. Allah razı olsun. Evimizi, iş yerlerimizi çok güzel, en iyi bir şekilde inşa edildi tekrardan yeniden Dereli. Önce size, sonra bakanlarımıza ve bütün <laughs> ne diyeyim bilemedim. Hepsinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah'ım size uzun ömür versin. Başımızdan eksik etmesin diyorum.
Şimdi hanımefendi 3+1 daire, aynı zamanda buranın Arçelik bayisiydi.
Biz kadın kolları olarak başta buradayız. Evet, kuyumcumuz da var.
Dükkan aynı zamanda da kuyumculuk yapıyormuş.
Şurası hemen. Evet.
Maşallah.
Evet. İlçe kadın kolları baş.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Amin. Allah razı olsun.
Böyle yara bere olan falan var mıydı?
Yok.
Yok. Allah kazadan beladan muhafaza etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Kaybetme.
Evet, Rukiye Hanım'a hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla uğurluyoruz. Buyurun lütfen. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de Muhammed Sarıyıldız ve ailesini otobüse davet ediyoruz. Dükkan anahtarını almak üzere. Evet, Sarıyıldız ailesini otobüse alıyoruz. Buyurun lütfen.
Ezilenlerin hür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Oraya kameralara bak.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten Alan Recep Tayyip Erdoğan.
Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Giresun'da ilk durağı Dereli oldu. Yaşanan afetin ardından altyapı ve üst yapı çalışmaları tamamlanmış ve sonrasında da anahtar teslim törenleri gerçekleştirmek üzere bugün programlar düzenlenmişti. İşte bu programların ilk durağı Giresun, Develi'de gerçekleştiriliyor.
Hatırlıyorsanız burada beraber
Oo. Ben cezaevinden çıktıktan sonra Dereli'ye gelmişim. Şimdi burada da
Mazlumlar daş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip.
sizi burada
öyle mi? Burada da konuşma yapmışız. Maşallah.
21 yıl önce
Hanımefendi, bu da sensin. 21 yıl önce. Nereden nereye? Kaç kardeşsiniz? Kaç kardeşsiniz? 4. Bunlar nerede? Öyle mi? Ha. 4 kardeş. Yani sen 3 şeyini tuttun. Delikanlı ama en büyük abla evli.
İzmir'de elektronik mühendisi,
İzmir'de. Maşallah. Elektronik mühendis.
İngilizce öğretmeni.
İngilizce öğretmeni. Güzel. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. İlçe halkım adına size saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Sizi yürekten seviyoruz. Vatanımız, milletimiz ve dünya Müslümanları için yaptığınız her şey için çok teşekkür ediyoruz. Sizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz.
Allah razı olsun.
Evet, Sarı Yıldız ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, Sayın Muhammed Sarı Yıldız ve ailesine teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Saygılarımızla uğurluyoruz efendim kendilerini. Buyurunuz lütfen. Sayın Cumhurbaşkanımız, saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de konut anahtarını teslim almak üzere Sayın Aydın Akar'ı davet ediyoruz. Engelli vatandaşımız yanında refakatçisi Eyüp Cinal ile birlikte gelecekler. Buyurunuz lütfen.
Oldu her zaman sözünün eri,
Sayın seyirciler, Giresun'un Dereli ilçesinde yaşanan afetin ardından afetzedelere dükkan ve konut anahtarlarının teslim töreni gerçekleştiriliyor. Biz de canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Karadeniz gezisi 2 gün sürecek. İlk durakta Giresun'du. Giresun'da aynı zamanda bir dizi açılış programına da katılacak. Beraberinde bakanlarla beraber ziyaretini gerçekleştiriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dükkan anahtarlarının teslimi gerçekleştirildi. Şimdi konut anahtarlarının teslimi yapılmakta. Bunu belirtelim.
Giresun'da Dereli ilçesinde vatandaşlara hitabı da oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz dakikalar içerisinde canlı olarak sizlerle de paylaştık. 22 Ağustos 2020'de meydana gelmişti sel felaketi Giresun'da.
Ben daha böyle bir şey görmedim. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımdan.
En çok etkilenen ilçelerden biri de Dereli olmuştu.
Evet, Sayın Aydın Akar'a çok teşekkür ediyoruz.
Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin.
Cumhurbaşkanım, benim bir de hanımım kanser hastası.
Kim?
Hanımım, ben de KOAH hastasıyım, şey hastasıyım.
He.
Hani kalp krizi geçtim.
He.
Bize bir yardımcı, indirim yaparsan bana çok sağ ol.
Sen ne yapıyorsun?
İndirim yaparsan
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o.
Yok, tedavim yapıldı da, yapıldı da.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, Sayın Aydın Akar'a teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla uğurluyoruz. Buyurun lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi de Sayın Abdullah Şirin'i konut anahtarı teslimi için davet ediyoruz. Abdullah Bey buyurun lütfen.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umutu.
Evet.
Konuş o zaman.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan tutun, inşaatımızda bir çivi çakan, bir kürek harcatan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Allah iktidarlarının ve ömürlerinin devamını nasip eylesin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin. Evet, Sayın Abdullah Şirin'e çok teşekkür ediyoruz ve saygılarımızla uğurluyoruz. Buyurun lütfen Abdullah Bey. Sayın Bakanım. Buyurun efendim. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, şimdi de son olarak Sayın Cumhurbaşkanım Sayın İlyas Öztürk'ü konut anahtarı teslim almak üzere davet ediyoruz. İlyas Bey buyurun lütfen.
Fatih. Senin kaç? 2 artı 1, 3 artı 1. 2 artı 1.
Güle güle oturmayı nasip etsin inşallah.
Oraya bakın, oraya bakın. 2 artı 1 daire. Daireyi gördün mü?
Gördüm efendim. Çok güzel efendim. Allah razı olsun. Çok güzel yapılmıştı. Beğendik efendim. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza, diğer bakanlarımıza hepsine hoş geldiniz diyorum. Sel anından bu zamana kadar sürekli yanımızda oldular. Her zaman her sıkıntımızı giderdiler. Hepsinden Allah razı olsun. Tekrar inşallah bu afetler tekrar bize yaşamayız. Tekrar Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Evet. Rabbim hayırlısıyla huzurlu bir şekilde oturmayı nasip etsin.
Evet İlyas Bey, teşekkür ediyorum.
Şimdi sembolik olarak şu anda anahtar teslimini yaptıklarımızın dışında kalanlara da süratle dağıtımı kalanların valilik mi yapıyor, siz mi yapıyorsunuz? Evet, valilik, AFAD, çevre şehircilik hep birlikte inşallah diğer kalanlarında anahtar teslimlerini yapacaklar ve böylece bütün kardeşlerimiz dairelerine kavuşmuş olacaklar. Rabbim bu tür afetlerden, felaketlerden tüm milletimizi muhafaza etsin. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kadın kolları olarak. 15 kişi. Şeyin, arabanın arka tarafına.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan afet sonrası hızlı bir şekilde bölgeye gelmiş. Bölgede tüm bakanlarıyla birlikte.